Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Japonya Başbakanı, bu konuda Türkiye'nin desteğini gördük. Değerli izleyenler, Japonya Başbakanı Kishida Fumio, Hindistan'ın ev sahipliğinde düzenlenen G20 zirvesi sonrası düzenlediği basın toplantısında zirve bildirisindeki Ukrayna mesajıyla Fukushima'daki atık suyun tahliyesine değindi. Enerji, iklim, gıda güvenliği ve sağlık gibi alanlarda Mayıs'ta yapılan G7 Hiroşima zirvesinin sonuçlarını aktarma bilinciyle Japonya'nın G20 marjındaki müzakerelere katıldığını kaydeden Kishida, aktarmayı başardığımıza inanıyorum ifadesini kullandı. Kishida, adil ve kalıcı barış, toprak bütünlüğü ve egemenlik dahil bildiride G20 ülkelerinin Birleşmiş Milletler Şartı'nın Ukrayna'ya ilişkin ilişkilerini sıkı bir şekilde korudukları konusunda hemfikir olmaları önemli bir sonuçtu diye konuştu. Liderlerin atık suyun tahliyesi sürecini güvenli ve şeffaf olarak değerlendirdiklerini kaydeden Kishida, Japonya'nın tedbirleri konusunda ABD, Avustralya, Endonezya, Malezya'dan destek ve anlayış görebildim. Türkiye ve Hollanda gibi diğer ülkelerde desteklerini gösterdi dedi. Çin Başbakanı Li Qiang'la kısa bir görüşme yaptığını dile getiren Kishida, atık suyun denize boşaltılmasıyla başlamasının ardından Japonya'dan deniz mahsulleri ithalatını durduran Çin'den bu kararını geri alması için çaba göstereceğini söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.